Burası benim rahmetli annemin ve babamın evi. Şimdi de benim ve oğlumun evi. İstanbul'a ilk taşındığımız yıllarda Salacak'ta oturuyorduk. Yani yirmi yılım Salacak'ta geçti. Orasını hep ben bir sanki e, romantik bir kuleye, bir daha izole, o fil dişi kulesi gibi bir yere benzetirim. Çünkü çıkmaz sokağın sonundaki bir evde e, karşımızda bana göre İstanbul'un en güzel manzarası olan işte Ayasofya, Kız Kulesi e, ve böyle o bir koru vardı. Dolayısıyla o evi de seviyordum ama çok e, bir taraftan bana hüzünlü, bir taraftan çok e, yalnız e, ve e, kopuk geliyordu, hayattan kopuk geliyordu. Aa, Üsküdar'a indiğiniz anda bambaşka bir hikaye oluyor. O kalabalık, o hayat, o keşmekeş, o da güzel ama e, Salacak'taki yaşam çok daha yavaş, çok daha huzurlu, sükunet içindeydi. Son yıllarda burada yaşıyorum. Ee, annemi en son kaybettikten sonra bu yaz üç sene olacak. Burası artık benim evim oldu. Annem de zaten öyle tasarlıyordu. Yani e, benim burada yaşamamı istiyordu. Annemi kaybettikten sonra yavaş yavaş evi kendi evime dönüştürmeye başladım. Annem de çok antika severdi, eski eşya severdi. Pek çok obje ondan kalma. Ama ve mesela bitkiler de öyle. Yeşili çok severdi. Ben onları yaşatmaya ve yeni bitkiler ekleyip de bu floraya daha bir yeşile morlar, maviler eklemeye çalışıyorum. Ama annemden fark, tabii annem burada yaşıyorken bu kadar çok kitap yoktu burada. Bütün kitaplarımı buraya getirdim. Bir başka partide Şile'de duruyor. Ama edebiyat, felsefe ve şiir kitaplarımın hepsi burada. Ve tabii ki kitap bitmeyen bir yolculuk ve hikaye olduğu için sürekli eklemleniyor. Bazı yerlerde kutuların içinde yerlerde duran kitaplar da var. Çünkü artık duvar kalmadı evde. Ama burasını çok seviyorum çünkü gittiğim e, sahaflar ve kitapçılar hep benim çevremde şu anda. Ve e, benim için her mesela sahafıma gidişimde bir böyle maceraya çıkmak, bir yolculuğa çıkmak, bir define avına çıkmak gibi oluyor. Çünkü Virginia Woolf hep bunu söyler. Der ki, e, ikinci el kitapçılar her zaman sizi şaşırtır, her zaman bir sürpriz vardır. O yüzden ben de onları seviyorum. Aradığım kitabı gidip de yeni kitapçıdan alabiliyorsunuz ama sahaftan kitap almak Ne çıkacağınız, karşınıza ne çıkacak belli olmuyor. O yüzden de sanki burası benim için artık böyle şey gibi oldu. Define avımdan döndükten sonraki yuvam. Haftada iki ya da üç defa değişik yerlere gidip antika kitap ya da ikinci el kitap alıyorum. Ve artık hani doldukça bazen aa işte bir tasfiye yapsam falan diyorum ama genellikle hep şöyle oluyor. Mesela son bir buçuk yıldır ağaçlar tarihi yazıyorum. Ağaçların mitolojideki, tarihteki yeri, hikayeleri. Şimdi öyle olunca benim tam arkamda duran bölüm tamamen botani, ağaç kültürü ve tarihi üzerine. Ama bu ağaçlar tarihi kitabı bitince tabii ki bu kitaplardan kurtulmayacağım. Bazıları bana göre sanat eseri gibi. Bir ağaç gravürü ya da resmi bana göre dünyada yapılmış en güzel resimlerden bir tanesidir. Dolayısıyla onları biriktiriyorum ama belki de tam elimin altında olmayacak onlar. Bir sonraki yazdığım kitap ya da dosya ile ilgili bir şey olacak. Mesela şurası astrofizik, yıldızlar, zaman. Hep okumak istediğim bölüm benim fizikti. Okuyamadım. Ben matematiğim <laughs> çok da iyi değildi. O yüzden de yani o da mesela içimde kalmış bir şeydir. Fizikle ilgili bulduğum kitapları da oraya koyuyorum. Ee, yani her bölümün farklı bir hikayesi var ama bu ev eskiye nazaran, yani annem ve babamın yaşadığı zamandan farklı olarak daha çok bir kütüphane eve evrildi benim evim olunca. Ve bu ev benim için hakikaten hem çok merkezi olmasından dolayı hem işte oğlumun okuluna çok yakın, en iyi okul en yakın okul, okuldur. Dolayısıyla yürüyerek gelip gidiyoruz. Hem çok sevdiğim arkadaşlarıma yakın olmasından dolayı gerçekten de bir hem işlevsel olarak, pratik olarak hem de böyle insanın kendi objeleriyle, kendi anılarıyla, şu sofrada annemle babamla oturduğum ve kardeşimle oturduğum sofraların hatıralarıyla beni çok iyi hissettiren bir yer. Yani pek çok insan zaten evine dönünce kendini iyi hisseder. Kendi yatağında yatmak, dünyanın herhangi bir yatağından yatmaktan daha rahattır. Ama ben burada kendimi sadece huzurda hissetmiyorum. Aynı zamanda hep böyle çok ilham buluyorum. Çünkü topladığım objelerden tutun kitaplara, eskiden kalma objelerden tutun fotoğraflara, hepsi bana bir şeyler fısıldıyorlar. Ya buradaki kitaplar her yazar, mesela burada diyelim Altan Öymen'in Öfkeli Yılları var. Yani sadece işte bin dokuz yüz elliler tarihini anlatmıyor. Aynı zamanda Altan Bey'in konuşmasını duyuyorum gibi onu göz önüne getiriyorum. Ha tamam, işte belki diyeceksiniz ki Charles Dickens'ı tanıdın mı ki Charles Dickens'la konuşuyorsun o kitabı. Ama hayır, onun seçtiği kelimeler, onun, e, noktaları, virgülleri bile onun sanki konuşma temposunu bana hissettiriyor gibi geliyor. O yüzden kendimi bu sevdiğim kitaplarımla çevreleyince kendime ait bir odanın ötesinde kendime ait bir adada yaşıyormuşum gibi geliyor ve, e, kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü, e, hayatta kitap gibi bir tutkum var. E, güzel filmler izleyip, güzel müzikler dinleyip, güzel, e, şiirler ve romanlar ve tarihçeler okuyup kendim de daha fazla şey üretme, daha fazla şey yazma ve daha fazla ülke görme, e, hazzım ve merakım depreşiyor. Mekanın hafıza ile ilişkisini çok önemsiyorum. Çünkü bir taraftan, e, mekan denilen yer statik bir yer değil. Gün be gün değişen, yeni bir, e, o günün, e, tortusu, tozu ve, e, objesiyle yenilenen bir yer. Ama bir taraftan da hatıraları içinde barındıran bir nevi böyle bir müzik kutusu gibi bir yer. Çünkü her ne kadar objeler konuşmasa da onların hatıraları konuşuyor. O yüzden de ev aslında bir, e, mausoleum, bir, bir hatıra evi gibi bir şey oluyor. Ben bu evi daha çok bir kitap eve dönüştürdüğüm için, e, hatta bu arada şu, e, Carlos Maria Dominguez diye Kağıt Ev diye bir kitap okumuştum. Arjantinli bir yazarın. Bir kitap meftununun, yani hatta, hatta obsesif bir kitap, e, kolektörünün, e, kitap bir, bir, biriktiren, hepsini okumayan ama kitaplarla bir, e, takıntılı ilişkisi olan bir adamın en sonunda, spoiler, <laughs> e, kağıtlardan ve kitaplardan bir ev inşa etmesi, bir kulübe inşa etmesinin hikayesi. Ben de bazen, e, kendi evimi ona benzetiyorum. Kitaplarla bütün duvarlarım çevrili ve o kitaplar bana fısıldıyor ve, e, bana yeni yeni şeyler söylüyorlar ama aynı zamanda annemin, babamın, anneannemin, dedemin, aslında artık burada olmayan insanların anılarıyla da ev yaşıyor ve bir hatıra evi olmuş oluyor. Eskiden mesela çok daha fazla fotoğraf vardı. Şurada bir büfe var. O büfenin üstünde çok daha fazla fotoğraf oldu. Ee, bir arkadaşım eve gelince bu böyle anıt müzemi gibi bir şey söyledi. Çünkü mesela babamın en az beş altı tane fotoğrafı vardı. Çok çok özlüyorum ve çok yakındım hem babamla hem annemle. En yakın arkadaşlarım da hayatta. O yüzden onların yokluğu, e, Beni bazen çok böyle sert bir yerden vuruyor. Ama bazen de diyorum ki aslında ben onları içimde yaşatıyorum. Mekan ve sanat ilişkisine dair ya galiba ben kendimi tutamıyorum, modernizmde kaldım. Ve modernistlerde mesela Bauhaus ekolü çok sevdiğim bir ekoldür. Yani hem mimari ayağı vardır diyelim işte o Walter Gropius gibi mimarların, hem işte dünyada en sevdiğim ressamlardan Paul Klee'nin resimleri bana hem çocuksu hem inanılmaz böyle kışkırtıcı ve tekinsiz gelir. Çok çok hoşuma gider. Sanat ve mekan ya bana göre zaten iç içe geçmiş şeylerdir. Neyin sanat olup olmadığını burada saatlerce tartışırız. Ama artık şöyle bakıyorum, modernistlerin baktığı gibi belli objeleri okuyucu ya da izleyici sanat yapar. Yani şimdi siz buraya bir teneke koyun. O teneke belki sadece bir tenekedir. Ama pop art'tan itibaren o teneke artık işte Andy Warhol'un Campbell çorbası tenekeleri olsun, Basquiat'ın bazı yaptığı şeyler olsun ve sonra devamında Koons vesaire, bütün bu işte bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan itibaren sanat üreten insanların yaptığı gibi günlük objelerin sanat olarak okunması ve kabul edilmesi. Dolayısıyla nereye geliyorum? Bir mekanın içinde bir e, bardak, e, kimisine göre sadece su içmenizi ya da kahve içmenizi kolaylaştıran, sağlayan bir gündelik objedir. Ama siz ona öyle bir gözle bakarsınız ki aslında o bir sanat eseri de olabilir. Ki bazı sanatçılar var mesela e, o kahve fincanını e, ya da mug'ı e, böyle bir sanki e, sudan yapılmış gibi e, yontuyor ve sanki böyle akıcı bir şeye dönüştürüyor. Adeta e, Salvador Dali'nin o akan saatleri gibi. Dolayısıyla siz ne kadar onları süslerseniz ya da onları farklı şekillere büründürürseniz ama eninde sonunda o bir fincan. Mekanın san-, yani plastik sanatlarla ilişkisinden biraz bahsettim. Resime de dair bir küçük parantez açmak istiyorum. Annem ressamdı ve her zaman evimizde resim oldu, ressamlar oldu. Mekanı bana göre En güzelleştiren şey o duvarlardaki resimler. Ee, sevdiğiniz bir ressam varsa, seviyor, sevdiğiniz bir, sizin ruhunuza hitap eden, sizin ruhunuzla konuşan bir ressamlar varsa o ressamlar bana göre zaten aynı kitaplarda olduğu gibi size her zaman bir şeyler fısıldıyorlar, söylüyorlar. Ee, benim evimde sadece bir duvar kaldı. O duvarda e, yine annemin e, sevdiği ressamlardan bazı örnekler var. Onları astım. Ama işte dediğim gibi kitap mı resim mi diye bir seçim yapmak durumunda kalınca ister istemez kitaplar dolmuş oldu. Müziğe gelince, şimdi müziği ben her zaman çok belki de en e, temel, en hayvani, en böyle belki de doğamıza yakın sanat olarak e, algılamışımdır. Çünkü hep şunu düşünüyorum, biz e, ilk annelerimizin içindeyken, daha doğmamışken ilk ve tek duyduğumuz şey o tatam, tatam, tatam denilen bas sesi gibi e, kalp sesidir. Ve dolayısıyla hepimiz aslında ilk tanıştığımız sanat müzik oluyor. Mekanlarda ben mesela yazı yazarken müzikle yazamıyorum. Çünkü benim ritim duygumu ve iç sesimi etkiliyor ve bir süre sonra müzik varsa onun ritmine göre yazmaya başlıyorum. Bana kendisini empoze ettiği için de istemiyorum. Tamamen sessizliği tercih ediyorum yazarken. Mekanlar ve müzik ilişkisinin ötesinde bir de semtlerin, ülkelerin e, ve okyanusların, nehirlerin de bir müziği var. Senin söylediğin çok güzel bir şey aklımda kaldı, bu hani kana karışma meselesi müziğin. Gerçekten de her birimiz içinde bir sanki bir müzik enstrümanı gibi. Zaten mesela mimari ve eserlerin de o müziğe, yani şehrin ve semtin müziğine etkisi olduğunu tabii ki düşünüyorum. Işığın da ve kokuların da. Yani bütün bunlar bir bütün. Mesela bir kadınla ilgili bir makale okumuştum. Kadın e, semtlerin kokusunu topluyordu ve eski kokuların yok olduğunu, mesela bazı ağaçların yok olması gibi ya da o semtlerden o bölgenin, o parkın kokusu da yok olmuş oluyor. Ama işte kokusuyla birlikte diyelim bir meyve standından geçince ya da bir manavdan geçince şu anda çilek kokuları burnuna geliyorsa çilek kokusuyla birlikte çileğin müziği de geliyor ve o senin vücut diline de yansıyor diye düşünmek istiyorum. O yüzden bütün bunlar müzik, renk, koku hepsi birbirinin içine karışıyor ve e, ilk o damardan ge- gelen ve belki içimizden gelen o e, tempo e, bir şekilde renkleniyor, vücut buluyor, e, ete bürünüyor ve senin aslında e, şehirdeki varoluşunu e, Ruh halini, yani hem ruhunu hem tenini bir şekilde etkiliyor. Ya benim sanatım şiir ve kendimi bildim bileli e, yazıyorum. Çok ülke ve mekan değiştirmiş bir insan olarak evimle şiir ilişkisini çok bir tutuyorum. Bazı insanlar kafelerde yazarlar, bazı yazarlar giderler kalabalık yerlerde defterlerini ya da bilgisayarlarını açarlar ve orada takır takır yazarlar. Çok güzel. Ben gezerken günlüğümü hep yanımda taşırım. Bir şeyler not ederim. Ama daha çok yürümekle, yani bir flanöz olarak şehri yürümekle aslında o kitaba ya da deftere değil, kendi içimdeki not defterine bir şeyler düşürürüm. Ama eninde sonunda buraya dönerim, kendi evimde yazarım ve kendi evimde müziksiz bir şekilde o biriktirdiklerimi, o topladıklarımı, o hislerimi, o özlemlerimi, o arzularımı bir şekilde dökerim. Ve döktükten sonra da aa bu şiir oldu bitti tamam diye benim için şiir sonlanmaz. Bir duvarım var, orada günlüklerim duruyor. Günlüklerim benim şöyle değildir. Sevgili günlük, bugün işte Mahir'le sohbet ettik. Sonra işte çıktım şuraya gittim. Sonra da bu filmi izledim değildir. Ha bazen gündelik olayları, vakaları, hisleri tabii ki yazarım. Ama daha çok onlar, yani beş yaşından beri günlük tutuyorum. Onlar benim şiirleri biriktirdiğim yerlerdir. Ve orada tutarım, tutarım, tutarım. Sonra bazen beş sene sonra, bazen üç sene sonra, bazen yedi sekiz sene sonra hep değişir, dönerim. Ve tabii ki çok yabancılaşmış olurum döndükten sonra o şiirlere. Çünkü artık benim şiirim değildir. Onu nasıl yazdığımı, ne zaman yazdığımı çok nadir hatırlarım. O yüzden çok acımasız olabilirim. O şiirleri evimde açarım. O yüzden de benim için hani ev ve sanat ilişkisi eve bağlıdır. Çünkü o defterleri bir yerlere taşıyamam. Ee, o defterleri açtıktan sonra içinden cımbızla şiirleri seçerim. Ee, bazen gerçekten bitmiş şiirler olur. Bir cümleyi çıkartırım, bir kelimeyi çıkartırım ya da bir şey eklerim. Ama bazen gerçekten sıfırdan yazmak gibi olur. Çünkü bir dizeden bambaşka bir şiir yazarım onu edit ederek. Tamamen bir sürü dizeyi atarım. Acımasız olabilirim ee, ve çok daha objektif ve e, keskin olabilirim. O yüzden de e, şiir aslında burada o sükunetin içinde e, uzaklaşmış ve e, yalın hale getirmek üzere kurulu bir ilişkidir. O yüzden de şiirler ve e, defterler burada bekliyordur beni. E, belki de mesela bu evi bir yere taşıyamıyorum. Zaten bazen buradan kaçıp gidip sonra tekrar buraya geldiğimde e, o uzantıları da taşıyorum. Dolayısıyla mekanlarımı da aslında kendim taşıyorum. Kendi içimde, kendi üstümde, kendi kafamda, kendi imgelerimde ve kendi şiirimde taşıyorum. Ee, ve sonra buraya getiriyorum ve burası böyle bir şey oluyor. Kağıt evin ötesinde bir anı evi, bir e, koku evi, bir tat evi olmuş oluyor.